Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, develer tellal, pireler berber iken Apollon isminde bir masalcı varmış. Apollon'un anlattığı bu masallar insanı sakinleştirir, dinlendirir ve rahatça uyuturmuş. Grimm Masalları dördüncü Bölüm Altın Kuş. Çok uzun bir zaman önce sarayın arkasında güzel bir bahçesi olan bir kral varmış. Bahçede altın elmalar veren bir ağaç bulunuyormuş. Elmalar olgunlaşınca sayısı tutulmuş fakat ertesi sabah bir adet elmanın eksik olduğu görülmüş. Bu durum krala bildirilince kral her gece ağacın altında nöbet tutulmasını emretmiş. Kralın üç oğlu varmış. En büyük oğlunu gece yaklaşırken bahçeye göndermiş. Fakat oğlan vakit ilerleyip gece yarısı olunca uykusuna yenik düşmüş ve ertesi sabah bir elmanın daha eksildiği tespit edilmiş. Ertesi gece bekçilik sırası ortanca oğlana gelmiş. Ama o da aynı akıbete uğramış. Gece yarısı olduğunda uyuyakalmış ve sabah bir elmanın daha eksildiği belli olmuş. Bunun ardından sıra küçük oğlana gelmiş ve küçük oğlan bu göreve hazırmış. Ancak kral ona pek güvenmiyor ve abilerini biri aratacağını düşünüyormuş. Yine de bekçilik yapmasına izin vermiş. Delikanlı ağacın altına uzanmış ve uykunun onu esir almasına izin vermemiş. Saat on iki olduğunda havada bir şey ışırdamış ve oğlan ay ışığında tüyleri altın renginde parıldayan bir kuş görmüş. Ağaca konan kuş gagasıyla bir elmayı dalından koparmak üzereymiş ki oğlan kuşa bir ok fırlatmış. Her ne kadar kuş kaçmayı başarsa da ok tüylerini sıyırmış ve altın tüylerinden birisi yere düşmüş. Küçük oğlan tüyü yerden alıp ertesi sabah krala götürmüş ve gece gördüklerini ona anlatmış. Kral saray nazırlarını toplamış ve hepsi de bu tüyün krallığın toplamından daha değerli olduğunu belirtmiş. Bunun üzerine kral, "Eğer bu tüy bu kadar değerliyse bir tanesini ne yapayım? Bana kuşun tamamı lazım" demiş. Böylece en büyük oğlan yola çıkmış. Zekasına güveniyor ve altın kuşu bir şekilde bulacağını düşünüyormuş. Bir süre gittikten sonra ormanın kenarında bir tilkinin oturduğunu görmüş ve tüfeğini doğrultup nişan almış. Tilki, "Beni vurma. Buna karşılık sana iyi bir tavsiyede bulunurum. Altın kuşu aradığını biliyorum" demiş. Bu akşam karşılıklı iki hanın yer aldığı bir köye geleceksin. Hanlardan bir tanesinde aydınlık ve neşeli bir hava var ama oraya değil. Pek hoş gözükmese bile diğer hana yerleş. Prens, "Bu aptal hayvan bana nasıl mantıklı bir tavsiyede bulunabilir ki?" diye düşünmüş ve tetiğe basmış. Fakat hedefi tutturamamış. Kuyruğunu kısan tilki ormanın içine kaçmış. Bunun üzerine büyük oğlan yoluna devam etmiş. Akşam olunca söz konusu iki hanın bulunduğu köye varmış. Hanlardan birisinde şarkı söylenip dans edilirken diğeri yoksul ve mahzun bir görüntüye sahipmiş. Kralın büyük oğlu, "Bu sefil hana girmem için aptal olmam lazım" demiş. Neşeli olanın kapısından içeriye dalmış ve vur patlasın çal oynasın eğlenirken kuşu, babasını, tüm tavsiyeleri unutmuş. Aradan bir süre geçip büyük oğlan saraya dönmeyince altın kuşu aramak üzere ortanca oğlan yola düşmüş. O da tilkiyle karşılaşmış ve tilkinin tavsiyesini umursamamış. İki hanın bulunduğu köye girince içinden neşeli bağırışmalar gelen hanın penceresinde duran abisi ona seslenmiş ve ortanca oğlan da aynı hana girip kendini eğlenceye vermiş. Bir süre daha geçmiş ve bu sefer kralın en küçük oğlu yola düşüp şansını denemek istemiş. Ama babası buna karşıymış. Nafile, altın kuşu ağabeyleri bulamadıysa o da bulamaz diye düşünmüş kendi kendine. Ayrıca başına bir şey gelirse nasıl kurtulacağını da bilemez. Fakat oğlan huzur vermediği için onu bırakmak zorunda kalmış. Ormanın girişinde oturan tilki yine hayatının bağışlanmasını rica etmiş ve küçük oğlana aynı tavsiyede bulunmuş. Yumuşak kalpli delikanlı, "Korkma tilki, sana zarar vermem" demiş. "Buna pişman olmayacaksın" diye cevap vermiş tilki. "Daha çabuk ilerlemen için kuyruğumun üstüne bin." Oğlan kuyruğun üstüne oturur oturmaz tilki tozu dumana katarak koşmaya başlamış. Köye varınca küçük oğlan kuyruktan inmiş ve hiç etrafına bakmadan tilkinin tavsiyesine uyarak yoksul hana girip burada sakin bir gece geçirmiş. Ertesi sabah yola koyulunca köyün çıkışında onu bekleyen tilki, "Ne yapman gerektiğini sana söyleyeceğim" demiş. "Hep dümdüz git. Yolun sonunda önünde kalabalık bir asker grubunun bulunduğu bir saraya geleceksin. Fakat askerlere hiç aldırma. Çünkü horlaya horlaya uyuyor olacaklar. Aralarından geçip saraya gir ve önüne gelen bütün odalardan geç. Sonunda içinde altın bir kuşun bulunduğu ahşap kafesli bir odaya geleceksin. Ahşap kafesin yanında gösteriş olarak altın bir kafes var. Ama sakın kuşu kötü kafesten alıp gösterişli kafese koyma. Yoksa başına kötü şeyler gelir." Tilki bu sözlerden sonra tekrar kuyruğunu uzatmış ve kralın küçük oğlu kuyruğun üzerine atlamış. Yine tozu dumana katarak ilerlemişler ve küçük oğlan saraya varınca her şeyin tilkinin dediği gibi olduğunu görmüş. Altın kuşun ahşap bir kafeste bulunduğu ve yanında altın bir kafesin durduğu odaya gelmiş. Üç altın elma ise odanın içine dağılmış vaziyetteymiş. Oğlan bu güzel kuşu o çirkin kafeste bırakmak anlamsız olur diye düşünmüş. Kafesin kapağını açıp Kuşu almış ve altın kafesin içine koymuş. Fakat o anda kuş keskin bir çığlık atmış. Askerler çığlıktan uyanmış ve odayı basıp oğlanı zindana götürmüş. Ertesi sabah mahkemeye çıkartılmış ve her şeyi itiraf ettiği için idama mahkum edilmiş. Fakat kral rüzgardan hızlı koşabilen altın atı getirmesi koşuluyla onun hayatını bağışlayacağını belirtmiş. Üstelik atı getirirse altın kuşu da alabilecekmiş. Küçük oğlan yola çıkmış. Yolda karşısına aniden eski arkadaşı tilki çıkmış. Gördün mü? Beni dinlemezsen böyle olur. Ama cesaretini kaybetme. Seni yalnız bırakmayacak ve altın atı nasıl bulacağını söyleyeceğim. Şimdi yola devam et. Yolun sonunda bir saraya geleceksin. Altın at sarayın ahırında. Ahırın önünde seyisler horul horul uyuyor olacak. Atı hiç korkmadan dışarıya çıkarabilirsin. Fakat atın sırtına ahşap ve deriden yapılmış kötü eğeri koy. Sakın yanı başında duran altın eğeri koyma. Yoksa başını beladan kurtaramazsın. Tilki bu sözlerden sonra tekrar kuyruğunu uzatmış ve kralın küçük oğlu kuyruğun üzerine atlamış. Yine tozu dumana katarak ilerlemişler ve küçük oğlan saraya varınca her şeyin tilkinin dediği gibi olduğunu görmüş. Oğlan atın durduğu ahıra girmiş ve tam kötü eğeri atın sırtına vurmak üzereymiş ki bu kadar güzel bir hayvanın altın eğeri hak ettiğini düşünmüş. Fakat altın eğer hayvanın sırtına değer değmez at kişnemeye başlamış ve gürültüden uyanan seyisler oğlanı yakalayıp zindana tıkmış. Ertesi sabah mahkemeye çıkartılmış ve her şeyi itiraf ettiği için idama mahkum edilmiş. Fakat kral altın sarayın güzel prensesini getirmesi koşuluyla onun hayatını bağışlayacağını belirtmiş. Üstelik prensesi getirirse altın atı da ona verecekmiş. Delikanlı moral bozukluğu içerisinde yola koyulmuş ama şansı yaver gitmiş ve çok geçmeden sadık tilkiyi bulmuş. Tilki, aslında seni kaderinle baş başa bırakmam gerekirdi. Fakat sana acıdığım için bir kere daha yardım edeceğim. Yola dümdüz devam edersen altın saraya gelirsin. Oraya varman akşamı bulur ve gece el ayak çekilince güzel prenses yıkanmak üzere banyoya gider. Prenses banyoya giderken üzerine atla ve onu öp. Seni izleyecek, hep peşinden gelecektir. Yalnızca daha önce anne ve babasıyla vedalaşmasına izin verme. Yoksa başın derde girer demiş. Tilki bu sözlerden sonra tekrar kuyruğunu uzatmış ve kralın küçük oğlu kuyruğun üzerine atlamış. Yine tozu dumanı katarak ilerlemişler ve küçük oğlan altın saraya varınca her şeyin tilkinin dediği gibi olduğunu görmüş. Gece yarısına kadar beklemiş. Sonra herkes uyurken güzel prenses banyoya gitmek üzere dışarıya çıkmış. Bizim oğlan o anda fırlamış ve prensesi öpmüş. Prenses onunla birlikte gelmeyi kabul etmiş. Ama önce anne ve babasıyla vedalaşmak için gözyaşları içerisinde yalvarmış.
Oğlan başlangıçta prensesin yalvarmalarına dirense de prenses ayaklarına kapanınca yumuşamış ve vedalaşmasına izin vermiş. Güzel prenses babasının yatağına yaklaştığı anda babasıyla birlikte sarayın tüm ileri gelenleri uyanmış ve oğlanı yakalayıp zindana koymuşlar. Ertesi sabah kral oğlana şöyle demiş. Aslında hayatını kaybettin. Fakat pencerenin önünde yükselen ve görünüşümü engelleyen dağı sekiz gün içerisinde kaldırırsan seni bağışlarım. Ayrıca bunu başarırsan sana kızımı da vereceğim. Kralın küçük oğlu kazmaya, toprağı kürekle taşımaya başlamış. Ama yedi gün geçip de yaptığı işin bir kova su içerisinde bir damla bile oluşturmadığını görünce çok kederlenmiş ve çaresizliğe kapılmış. Ancak yedinci günün akşamında tilki çıka gelmiş. Aslında yardımımı hak etmiyorsun ama haydi git biraz yat uyu, İşi ben hallederim demiş. Oğlan ertesi sabah uyandığında dağın yok olduğunu görmüş ve sevinç içerisinde krala gidip şartı yerine getirdiğini bildirmiş. Kral istese de istemese de sözünü tutmak ve kızını oğlana vermek zorunda kalmış. Bunun ardından oğlan kızı da yanına alarak yola çıkmış ve çok geçmeden Sadık Tilki de karşılarında belirmiş. Tilki, kızı almışsın fakat altın sarayın prensesinin yanına altın da at lazım demiş. Atı nasıl ele geçirebilirim diye sormuş oğlan. Söyleyeyim diye yanıtlamış tilki. Önce seni altın saraya gönderen kralı güzel prensesi götür. Kral çok sevinecek ve sana altın atı seve seve verecektir. Ata bin ve herkesle el sıkışarak vedalaş. En son prenses ile vedalaşırken onun elinden tutup atın üstüne çek ve oradan dört nala uzaklaş. Nasıl olsa kimse seni yakalayamaz. Çünkü at rüzgardan bile daha hızlı. Her şey tilkinin dediği gibi olmuş ve kralın küçük oğlu prensesi altın atın üzerinde kaçırmış. Tilki çok geçmeden onlara katılmış ve oğlana şu sözleri söylemiş. Şimdi altın kuşu elde etmene de yardım edeceğim. Kuşun bulunduğu saraya yaklaşınca prensesi attan indir. Ona bu arada ben göz kulak olurum. Sonra altın atın sırtında sarayın avlusuna gir. Çok büyük bir sevinç gösterisi olacak ve sana altın kuşu getirecekler. Kafese eline verdikleri anda oradan dört nala uzaklaş ve prensesi benim yanımdan al. Her şey başarılıp kralın küçük oğlu hazineleriyle birlikte eve dönmeye hazır olunca tilki, "Şimdi tüm bu yardımların için beni ödüllendirmen lazım" demiş. "Yardımlarına karşılık ne istiyorsun?" diye sormuş oğlan. "Ormana girince beni vur ve sonra kafamla ayaklarımı kes." "Böyle minnettarlık mı olur?" demiş oğlan. "Hayır, bunu yapamam." Bunun üzerine tilki, "İstediklerimi yapmayacaksan Şimdi seni terk etmek zorundayım demiş. Fakat gitmeden önce sana bir tavsiyede daha bulunmak istiyorum. İki şeyden kaçın. Birincisi dar ağacından et satın alma. İkincisi de bir kuyunun kenarına oturma demiş ve ormanın içinde kaybolmuş. Küçük oğlan ne kadar garip bir hayvan. Kim dar ağacından et satın alır ki? Ayrıca hayatımda aklıma tek bir kere bile bir kuyunun yanına oturmak gelmedi diye düşünmüş ve güzel prenses ile birlikte yoluna devam etmiş. Yolları abilerinin takılıp kaldıkları köyden geçiyormuş. Köyün meydanında büyük bir kalabalık ve gürültü varmış. Oğlan ne olduğunu sorunca iki adamın asılacağını söylemişler. Biraz daha yaklaşınca asılacak olan adamların bu arada bir sürü sahtekarlık yapıp tüm paralarını bitiren abileri olduğunu görmüş ve onları kurtarıp kurtaramayacağını sormuş. Köylüler, "Para öderseniz olur fakat bu adamlar buna değmez, paranıza yazık" demişler. Fakat oğlan yine de gerekli ödemeyi yapıp ağabeylerini dar ağacından kurtarmış ve yola birlikte devam etmişler. Tilkinin karşılarına ilk defa çıktığı ormana gelmişler ve yolda güneş ışınlarına maruz kaldıktan sonra orman serin ve güzel geldiği için iki abi şu kuyunun yanında biraz dinlenelim, bir şeyler yer içeriz demiş. Oğlan onlara katılmış ve sohbet sırasında tilkinin söylediklerini unutup aklına kötü bir şey gelmeksizin kuyunun kenarına oturmuş. Fakat abileri onu kuyunun içine atıp prenses, at ve kuşla birlikte eve babalarının yanına dönmüşler. "Yalnızca altın kuşu değil, altın atı ve altın sarayın prensesini de getirdik" demişler. Babaları çok sevinmiş ama at yem yemiyor, kuş ötmüyor, prenses ise hiç gülmüyor, sürekli ağlıyormuş. Fakat küçük oğlan ölmemiş. Neyse ki kuyuda su yokmuş ve oğlan yumuşak yosunun üzerine düşmüş ve yara bere almamış. Fakat kuyudan dışarıya çıkamıyormuş. Burada da sadık arkadaşı tilki yardımına koşmuş, aşağıya atlamış ve tavsiyelerine uymadığı için onu azarlamış. Ardından sana yardım etmeden duramıyorum, seni gün ışığına çıkartacağım demiş ve kuyruğunu tutan oğlanı kuyudan çekip çıkarmış. Henüz tehlike geçmedi demiş daha sonra tilki. Ağabeylerinin senin öldüğünden emin olmadığı için ormanı muhafızlarla çevirdi. Seni görünce öldürecekler. Yolun kenarında yoksul bir adam oturuyormuş. Oğlan elbiselerini onunkilerle değiştirmiş ve böylece saraya varmış. Kimse onu tanımamış. Fakat buna rağmen kuş ötmeye, at yem yemeye ve prenses gülmeye başlamış. Kral şaşırarak bunun ne anlama geldiğini sormuş. Bunun üzerine prenses, "Bilmiyorum, çok üzünlüydüm ama birdenbire neşelendim. Sanki gerçek sevdiğim gelmiş gibi hissediyorum" demiş. Ve büyük iki kardeş Bir şey anlatırsa onu öldürmekle tehdit etmelerine rağmen prenses krala her şeyi anlatmış. Kral sarayda bulunan herkesi huzuruna çağırmış. Bunların arasında bir dilencinin yırtık pırtık elbiseleri içerisindeki oğlu da varmış. Fakat prenses onu hemen tanımış ve koşup küçük oğlana sarılmış. Hain abiler yakalanıp idam edilmiş. Oğlan ise prensesle evlenip kralın tek varisi olmuş. Peki ama zavallı tilki ne olmuş? Çok zaman sonra kralın oğlu bir gün yine ormana gitmiş ve tilkiyle karşılaşmış. Tilki oğlana, sen istediğin her şeye sahip oldun. Fakat benim mutsuzluğum bitmek bilmiyor. Oysa benim kurtuluşum senin elinde demiş ve oğlana onu vurması, kafasıyla ayaklarını kesmesi için tekrar yalvarmış. Sonunda oğlan tilkinin isteğini yerine getirmiş ve o anda tilki bir insana dönüşmüş. Bu kişi ise güzel prensesin bir lanetten kurtulan erkek kardeşinden başkası değilmiş. Böylece lanetin kalkmasıyla birlikte mutluluklarının önünde hiçbir engel kalmamış ve onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine. Apollon'dan Masallar dinlediniz. Bir sonraki masalda görüşmek üzere.